Selam meraklı zihinler. Hiç Merkür'ü merak ettiniz mi? Güneş'e en yakın küçücük gezegen? Hadi gelin aklınızı başınızdan alacak birkaç ilginç bilgiye dalalım. İlk olarak Merkür Güneş sistemimizdeki en küçük gezegen. Ayımızdan sadece biraz daha büyük. Ama boyutu sizi yanıltmasın. Bu küçük dünya tam bir hız canavarı. Merkür Güneş etrafında sadece 88 dünya gününde dönüyor. Bu da demek oluyor ki Merkür'de bir yıl burada 3 aydan daha kısa. Şimdi Merkür Güneş'e çok yakın olduğu için her zaman cayır cayır yanıyor sanabilirsiniz. Ve evet, gündüz sıcaklıkları 430 santigrat dereceye kadar çıkabilir. Kurşunu eritecek kadar sıcak. Ama işte asıl ilginç kısım, geceleri Antarktika'dan bile daha soğuk oluyor. Eksi 180 santigrat dereceye düşüyor. Tam bir uç noktalar gezegeni. Merkür'ün pek bir atmosferi yok. Bu da demek oluyor ki ısıyı tutacak hiçbir şey yok. Uzay kayalarından koruyacak hiçbir şey yok. Yüzeyi tıpkı ayımız gibi kraterlerle dolu. Çünkü göktaşlarının çarpmasını durduracak hiçbir şey yok. Merkür'ün ekseninde neredeyse hiç eğim yok. Bu da gerçek mevsimler olmadığı anlamına geliyor. Sadece nerede olduğunuza bağlı olarak sonsuz güneş veya sonsuz gece var. İşte bir başka çılgın gerçek, Merkür'de bir gün, bir gün doğumundan diğerine 176 dünya günü sürüyor. Yani eğer Merkür'de durabilseydiniz, bir gün doğumunu yılda sadece iki kez görürdünüz. Ah, ve Merkür'ün hiç uydusu yok. Tek bir tane bile. O sadece orada, yalnız başına güneş etrafında yarışıyor. Oldukça havalı değil mi? Bir dahaki sefere gece gökyüzüne baktığınızda unutmayın. Orada küçücük, hızlı bir gezegen var. Hayatı uçlarda yaşıyor. Meraklı kalın ve keşfetmeye devam edin.